Merhabalar, bugün çembersel hareket konusunda sorular çözeceğiz. Yalnız her sorunun birden fazla yolu olduğunu biliyorsunuz. Ama biz mümkün oldukça en kısa yoldan soruları çözeceğiz. Palme Yayınları sorusu. Şekildeki sistemde K ve P tekerlerinin yarıçapı iki R, L'ninki R'dir. K ve L eş merkezli olarak birlikte dönmektedir. Buna göre K tekerleğinin açısal hızı omega ise L ve P'ninki nedir? Açısal hızın formülünü bir hatırlayalım. Açısal hız eşittir iki pi f. F burada frekanstır. Yani saniyedeki dönme sayısıdır. iki sabit değer olduğu için demek ki açısal hızla dönme sayısı frekans doğru orantılıdır. Eğer K tekerleği saat yönünde bir tur dönüyorsa onunla yapışık bir durumda olan L tekerleği de yine bir tur döner. L tekerleği de P tekerleğini bir kayışla döndürmekte. E biz biliyoruz ki yarıçapla tur sayısı ters orantılı. Yani R yarıçapında bir tur dönülüyorsa iki R yarıçapında bir bölü iki tur dönecektir. Açısal hızla tur sayısı arasında bir doğru orantı kurmuştuk. Öyleyse bir tur dönen K'nın açısal hızı omega ise yine bir tur dönen L'nin açısal hızı yine omega'dır. Ama bir bölü iki tur dönen P'nin açısal hızı omega bölü ikidir. Bunu A seçeneğinde görmüş oluyoruz. Yine bir Palme Yayınları sorusu. Şekildeki yatay tabla K L ekseni etrafında omega dört radyan bölü saniyelik hızla dönmektedir. Tablo üzerindeki metal blok dönme eksenine sıfır virgül beş metre uzaktadır. Blok ile eksen arasına bağlanan ipteki gerilme kuvveti on Newton ve ip doğrultusunda oluşan sürtünme kuvvetinin sürtünme katsayısı sıfır virgül üç olduğuna göre blokun kütle değeri kaç kilogramdır? Ben bütün dairesel hareketlerde merkez kaçtan yararlanırım. İşte şimdi olduğu gibi cismi dışa doğru savuran kim? Merkez kaç? Olmayan kuvvet ama ben kullanıyorum. Merkez kaç kuvvetimiz kimdi? M omega kare R. Bunu kim dengeliyor? Burada oluşan sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetini nasıl yazıyoruz? Yatay düzlem olduğu için M G K.
Eğer M G K M V kare R'ye eşitse ip gerilmesine gerek yok. Ama ip gerilmesi de oluşmuş on Newton diye. Öyleyse içe kuvvetlerle dışa kuvvetleri eşitleyeyim. Yani içe doğru sürtünme kuvveti M G K. M, G, K. Bir de ne var içe doğru? on Newton'luk gerilme kuvveti. Dışa doğru ne var? M, omega kare çarpı R. Şurası üç M yapar. Artı on eşittir. Burası da sekiz M yapar. üç M karşıya geçerek on eşittir beş M oluşur. Burada M iki kilogramdır. Yani doğru cevap C. Palme Yayınları sorusu. Kütleleri üç kilogram ve bir nokta iki kilogram olan iki metal cisim şekilde görülen sürtünmesiz yatay masanın üzerinden geçen bir ipin iki ucuna bağlanmıştır. Buna göre M bir kütleli olan cisim bir metre yarıçaplı düzgün çembersel hareketi kaç saniyelik periyot ile yaparsa M iki kütleli cisim düşey olarak hareketsiz kalır. Soru çözümüne şu şekilde başlayabiliriz. Önce M iki kütlenin ağırlığını yazıyorum. bir nokta iki kilogramı M G olarak yazarsak on iki Newton. O zaman dengede olabilmesi için, çünkü bu bulunduğu yerde dengede duruyor, İpteki gerilme kuvveti de on iki Newton olmak zorunda. Masanın altından gelip şu delikten çıkan ip aynı ip mi? Evet. O zaman o ipte de on iki Newton'luk kuvvet vardır. on iki Newton kimle mücadele ediyor? Dışa doğru M bir kütlenin F K'sıyla, yani merkez kaçıyla. Öyleyse on iki Newton'u eşittir merkez kaç, yani M omega kare çarpı R diye formüle edebiliriz. Devam ediyorum. on iki eşittir üç kilogram çarpı omega kare çarpı bir. Buradan omega karenin dört, omega'nın iki olduğunu buluruz ki omega kimdi? iki pi bölü t'ydi. Burada ikiler birbirini götürür. T'yi buraya taşırsak T buradan pi, yani üç olarak sorumuzu çözmüş olduk. Palme Yayınları sorusu. Çukur, tümsek ve düz bölgelerden oluşmuş bir yolun dik kesiti şekilde verilmiştir. Küresel bir cisim yolun K, L ve M noktalarından geçerken süratleri eşittir.
Noktasal cisme bu noktalardan geçerken yüzey tarafından uygulanan tepki kuvvetleri T K, T L ve T M'dir. Buna göre T K, T L ve T M arasındaki ilişki nedir? Bu soruda da olmayan kuvvet olan merkez kaçı kullanarak soruyu çözeceğim. Merkez kaç üç içinde şöyle yazılacak: M V kare bölü R. Ama merkez kaçı mutlaka merkezden dışa doğru çizeceğiz. Yani demek ki K da aşağı doğru, merkezden dışa doğru merkez kaç. Ama burada ağırlık da var. Evet. Burada dışa doğru merkez kaç. Ağırlık da var. Yalnız burada merkez kaç yok. Düz yol, düz yolda merkez kaç oluşmaz, sadece ağırlık var. Oluşan tepki kuvvetlerinden en büyüğü K noktasında oluşur ki oluşan tepki kuvveti T K. Değer olarak yukarıyı aşağıya eşitlediğimizde T K'nın aslında hem M G hem de M V kare bölü R'ye yani merkez kaça eşit olduğunu söyleyebiliriz. İkinci durumda tepki daha az olacaktır. Yani burada T L tepki kuvvetini yazarsak aslında T L tepki kuvveti aşağı doğru M G'den yukarı doğru M V kare bölü R'yi çıkararak buluruz. Üçüncü durumda F K yok, yani merkez kaç yok. Sadece düz yolda ilerleyen bir cisim var. Orada tepki kuvveti tabii ki sadece aşağı doğru ağırlık kadar olur. Bunu yazalım. Demek oluyor ki en büyük tepki kuvveti burada, sonra burada, en azı T L'de, çünkü buradaki F K cismi bir ölçüde tepki yönden hafifletiyor. Yani doğru cevap Ceyhan'dır. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Yatay düzlemde kaymadan dönerek ilerleyen bir silindir şekildeki konumdan geçerken K noktasının yere göre hızı V oluyor. Buna göre şekildeki konumda iken L noktasının yere göre hızı kaç V'dir? Şu noktayı, yani silindirin yere değdiği noktayı bir an durgun kabul ederiz ve silindir üzerindeki bütün noktaların açısal hızının aynı olduğunu kabul ederiz. Buradan daha önceki bir bilgimize dönelim. Çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı uzaklık, yarıçap. Eğer noktaların açısal hızı eşitse o zaman uzaklıkla doğru orantılı olarak çizgisel hızdan ne yapılır? Bahsedilir. K noktasının uzaklığı Tabii ki kök üç R'dir. Çünkü şurası yüz yirmi derecedir. R ile R'nin arası yüz yirmi derece olduğu zaman görülen karşı uzaklık kök üç R olur. Şurası R ile R'nin dik hipotenüsü, yani kök iki R diyebiliriz. Uzaklıkla hız doğru orantılı. Öyleyse kök üç R uzaklığında hız V ise acaba kök iki R uzaklığında hız nedir? Doğru orantı kuracağız. Yani V üssü eşittir kök iki R çarpı V bölü kök üç R. R'ler birbirini götürürse kök iki bölü kök üç V kadar diye sorumuzu çözeriz ki bunun karşılığı Diyarbakır olmalı. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Şekildeki kasnak sistemi sabit açısal hızlarla dönerken X ve Y noktalarının merkezcil ivmelerinin büyüklükleri A X ve A Y olmaktadır. Buna göre A X bölü A Y oranı kaçtır? Yine unutmayalım, açısal hız dediğimiz kavram iki pi f olup f saniyedeki dönme sayısıydı. Demek ki dönme sayısıyla açısal hız doğru orantılı. Biz büyük kasnağın tam bir tur attığını düşünsek, o zaman içerideki kasnak da bir tur atar. Bu kasnakla bu kasnak yarıçapları ters orantılı olarak tur döner. Yani burası bir bölü iki tur döner. Şimdi meselemize dönelim. Tur sayısı açısal hızla doğru orantılı. Öyleyse x omega ile döner. İçerideki kasnak da omega ile döner. Oysa burası tur sayısıyla doğru orantılı olarak omega bölü iki ile döner. Merkezcil ivme formülümüzü hatırlayalım. Omega kare R. Öyleyse ben her iki nokta için omega kare R'sine bakacağım. Önce A X'i yazıyorum. Omega karesi, evet omega kare çarpı R'si üç R. Yani şurası üç R. A Y. Omega karesi omega kare bölü dörttür. Çünkü omegası omega bölü iki idi. Çarpı yarıçapımız da iki R. Taraf tarafa böldüğümüzde şurası sadeleşir, iki kalır. Yukarıya çıktığında şunlar da birbirini götürdüğünde sonucu altı diye, yani Edirne diye buluruz. Bilgi Sarmal Yayınları sorusu. Bir motor silindirik ahşap yüzeyde kaymadan dönebilmektedir.
Silindir yüzeyinin yarıçapı beş metre ve motor ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre motorun minimum hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır? Dönüşü sırasında olmayan kuvveti merkezden dışa doğru çiziyorum. Bunu sadece soru çözmede kullanacağım. Merkez kaç? Aşağı doğru ağırlık var. Onu aşağı kaydıran kuvvet M G. Onu da tutan, kaymasın diye uğraşan kuvvet sürtünme kuvveti. Öyleyse sürtünme kuvvetinin en azından aşağı doğru M G'ye eşit olmasını isteriz. Sürtünme kuvveti K çarpı N, yani sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvveti ya da normal kuvvet diye söyleyebiliriz. Burada normal kuvveti de gösterelim. Motor dışarıya doğru F K ile itildiğinde duvarda onu içe doğru normal kuvvet yani tepki kuvveti, o da F K değeri kadar bir kuvvet oluşturacaktır. Şimdi sürtünme kuvvetini şöyle yazacağım. K çarpı normal kuvvet tepki kuvveti yani F K, o da eşittir M G. Formülü biraz daha açalım. K, F K'yı açalım. M V kare bölü R, o da kime eşittir? M G'ye eşittir. Burada M'ler birbirini götürecek. Bütün değerleri yazarsak K yerine sıfır virgül beş, V kareyi zaten arıyoruz. Bölü R beş metre, o da eşittir. Yer çekimi ivmesi on. Burada sıfır virgül beş ile beş birini götürerek altta on kalır. Çapraz karşıya geçtiğinde V kareyi biz yüz buluruz. Yani karekökü on metre bölü saniye olarak sorumuzu çözeriz. üç, dört, beş yayınları sorusu. Düşey kesidi şekildeki gibi olan sürtünmesiz eğimli virajın yarıçapı otuz metredir. O noktası çembersel yörüngenin merkezi olduğuna göre aracın hızı kaç metre bölü saniyedir? Bu sorularda çözüm yolu direkt tek bir formüldür. Yani asfaltın eğimini yazarız. Tanjant alfa, o da eşittir V kare bölü R G. Eğer sürtünmeli viraj olsaydı bu kez sürtünme katsayısı eşittir V kare bölü R G yazardık ki bu formülleri bu haliyle akılda tutmak biraz daha kolay. Şimdi hemen değerleri yazıyorum. Tanjant alfamız tabii ki otuz yedi derecenin tanjantı üç bölü dört. O da eşittir. V kareyi biz zaten arıyoruz. R G otuz çarpı on. İçler dışlar çarpımı yapınca dört V kare eşittir dokuz yüz yapar. Her iki tarafın karekökü alındığında iki V eşittir otuz yapar ki buradan hızı on beş metre bölü saniye olarak bulduk.
üç, dört, beş yayınları sorusu. Merkezi O noktası olan şekildeki yarım çember biçimindeki rayın K noktasında M kütleli bir oyuncak tren ilk hızsız bırakılıyor. Tren L noktasından geçerken rayın trene uyguladığı tepki kuvveti aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bunun için iki aşamalık bir çözüm öneriyorum size. Birinci aşama enerjinin korunumu. Cismin başlangıçta nesi var? Eğer ben şu yüksekliğe H dersem ki H burada ne kadardır? Yarı çap kadardır. Onu yazdım. Demek ki cismin başlangıçta M G H'ı yani potansiyel enerjisi yani M G R'si var. Aşağıya geldiğinde cisim bir hız edinir. Yani kinetik enerji edinir. Demek ki bu potansiyel enerjimiz bir bölü iki M V kare diye kinetiğe dönüşecek. Burada M'ler birbirini götürür. V kareyi tek bıraktığımızda iki G R diye formüle edebiliriz. İkinci aşama kuvvet dengesi. Nasıl? Cisim en alttan geçerken aşağıya doğru hem M G ağırlığımız var hem de F K'mız var. Merkez kaçımız var. Tabii ki merkez kaç kuvveti olmayan bir kuvvet. Biz soru çözümünde kullanıyoruz. İşte bu ikisinin tepkisi bizim aradığımız tepkidir. Demek ki içe doğru tepki kuvveti eşittir aşağı doğru M G ile F K yani M V kare bölü R'nin toplamıdır. M G'nin kim olduğunu biliyoruz. Tamam. Ağırlık artı M V kare yerine şu ifadeyi yazacağız. Yani iki G R'yi yazacağız. Bölü şurayı da yazalım. R'ler gider. Buradan tepki kuvvetinin üç M G olduğunu yakalamış oluruz.